Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımda e, bir tane dönen bir şeyler var. Onu göstereceğim. Tam kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane. E, lütfen abone olun, like atın. Bilmiyorum nasıl geçecek. Gösterelim <laughs> bakalım. Şimdi hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım. Ben bunu çok sevdiğim için şöyle şöyle altın gibi durun. Şöyle yaklaştırayım. Öyle döndürmemi ister misiniz? Dur, ben biraz zor döndürüyorum. Parmaklarım arasından geçiyor. Şöyle. Güzel ama. Şimdi diğeri de sarı. Kınıkıtım. Şimdi hadi döndür. Döndür. Ay, çok iyi dönüyor. Ay bak, bunu döndüremem. Gösteririm. Değil mi? Gösteririm. Ben bunu gösteririm. Döndüremem, bak göstereyim mi? Ih, şöyle biraz dönüyor ama olsun. Şöyle. Tamam. Şimdi mavi. En sevdiğim renk. Allah. Bu biraz dönmüyor. Bu yüzden sevmiyorum ama mavi renk seviyorum. Ha bak. Bunları da dö- döndürmem bilir miyim? Döndürmek istiyorum. Nasıl? Hatta amanımda da şöyle bir şey olsun. Değil mi arkadaşlar? Neyse döndürelim. Ih ıh. Dönmüyor. Bu dönüyor da. Neyse. Şimdi hepsini birlikte göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, like atın. Lütfen benim için. Yoksa küserim. Ben sizi çok seviyorum. Küs. Hmm. Hadi güle güle.